Bunu bir köşeye, şunu da şu köşeye koyacağım. Tam yapacağım. İlk hangisine başlayayım?
Bence oldları bitir, ondan sonra Superior'a geç.
Bir koyuyormuşum ilk kutudan.
D eksi abi.
Flasher.
Oğlum olur mu olur mu? Niye olmasın? Şanslı adamsın amına.
Greetings yapalım ya. Atalım.
Elinde o item varken sana bir şey verir mi lan?
Superior'ı V I P'e koy, tek tek seçmene gerek kalmaz. Nasıl yani? Aynen, elimde bu item verdin kanka, hiçbir şey geçmeyecek bunun.
Diyecek amına koyayım, elinde var zaten, sana niye vereyim?
Hemen ver on B S kanka bana, ben bir yok olayım buradan.
Beyler normalleri kırıyorum.
Hemen yurt dışına gideyim.
Yurt dışına gidilir harbiden, biliyor musun? Evet, çöpler atmaya başladı. Hızlı hızlı kırmayayım ya, yavaş yavaş kırayım. Muhabbet edelim. <coughs> Ver ulan ver demiş. <coughs> Chat şuradan bir tane almamız yok mu ya S T R ve Alex?
Kanka bir old kır, bir tane superior kır. Bir old kır, bir superior kır. Buga sok amına.
<laughs> Harbiden ha, olabilir. My Tamır at ya. Bey'e bir selam verelim. Provoke yapmayalım. Provoke'ye vermesin.
Adam dostlar her bir tanesi iki tane Marlboro taç yapıyor ama. Wilson Dark Blue.
Atmayacak. Dünyanın en saçma işi biliyor musun bu iş? Oğlum bu otların hepsi Commander atıyor ya.
Alacaksın alacaksın rahat ol.
Yarısı bitti bile amına. Flash Dagger ne amına koydum. Kanka beş tane üst üste Draki Commander attı Old, biliyor musun? Old al diyorsunuz bir daha.
Old, Old'dan genelde deck satıyorlar ya, o yüzden.
Deep Scar attı.
Ya ver bana amına koyayım. Ver action'dan bir tane Draki box alayım sana. Deck alayım.
Bu tabii ki.
Ver lan bir tane. Harkless falan da olsa olur değil mi?
Ya bir şey alak da kanka amına.
Ben bundan eskiden çok alıyordum biliyor musun Sirius'tan?
Çok drop'unu düşürdüler kanka o yüzden.
Aynen. Çöpleri kime vereyim ya? Çöpleri isteyen bir trade atsın bakayım. Ama da ne biçim item verdik ya. At abi. At bakayım.
Oğlum o iki dakika içeri gittim geldim. Tüm inventörü yaktın mı lan? Üstünde hiçbir şey yok.
Yakında yandı hepsi.
Vay amına.
Abi ya. Bunlar da boş atıyor. Yayını kapatacağız şimdi. Oğlum versene lan bir şeyler. Hayırdır ya? Beyler bin lira nasıl çöp edilir? beş dakikada izliyorsunuz.
Sonuncudan bir S T R atmadı bunu.
Steam atıyor kanka sürekli.
Ben ciddi moğolları basarım.
Yok kanka atmıyor. Vay be hiçbir şey atmadı lan. Gitti bir tane kaldı. Gitti. Ananı avradını sikeyim.
Çok, bayağı iyi.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Çitin moğolları çöp diye de atmam bunu.
Yok yok sana vereceğim. T B bile atmadı hakikaten doğru diyorum ilk kez ama.
Şimdi çitin moğolu yedi yapmadım mı?
Tamam şunları sana vereyim. Abi sana.
İlk diğeri dedim benden çok güzel dropladı.